İdeolojik tartışmalarla bir yere varılamayacağına dair yaşamsal bir deneyim var. İdeolojik tartışmalar, tartışmaları, tartışmalar, savaşları, çatışmaları, çatışmalar, savaşları doğuruyor ve bu bir kısır döngü. Yeniden yeniden şiddetin üretildiği bir ortam. Ben hayatımda bu kısır döngüden çıkmanın yollarını aradığımda karşıma şiddetsiz iletişim diye bir yaklaşım çıktı. Ve gerçekten hani bu birikimimi bugün buradaki gerçekleşen toplantıyla bir araya getirdiğimde şeyim çok kuvvetleniyor. Yani eğer barış istiyorsak tartışmaktan birbirimizi dinlemeye geçmemiz gerektiğine derinden inanıyorum. Ve birbirimizi dinlersek zihnimizde yarattığımız düşmanların aslında senin gibi benim gibi insanlar olduklarını keşfetme şansımız var. Bu bizi bağlantıya götürecek inşallah. Eğer bir bağlantı kurabilirsek, ortak olduğumuz meselelerde ortak çözümler üretmeye doğru evrilebiliriz. Şu an içinde bulunduğumuz koşullar, bölünmüşlüğün, parçalanmışlığın, karşı karşıya gelmenin, birbirini düşman tanımlamanın çok yoğun olduğu bir ortamdayız. Türkiye'de baktığımız zaman. Buradan çıkmanın yollarını aramak halindeyiz. Burada da çatışma ve bölünmeden nasıl çıkarız? Nasıl barışabiliriz? Yani barış kelimesi çok genel bir şey. Barışmaktan söz ediyoruz. Barışabilmek için bir araya gelmemiz gerekiyor. Burası ilk kez bölgedeki çatışmaların, savaşın mağdurlarını doğrudan doğruya etkilenenlerini bir araya getirmiş ve ilk defa birbirimizi bu biçimde dinlemeye başlıyoruz. Bu çok kıymetli. Bu bir başlangıç.
Hocam, yani malum çatışma ve savaş koşullarının yarattığı kutuplaşma içerisinde bu uzaklaşma hali gerçekleşti. Bunu siyasal alan ve toplumsal alan olarak ayrıştırdığımızda siyasal alan söylem olarak, siyaset olarak çok keskindi. Toplumdaki yansıması neydi size göre?
İnsanlar bir araya geldiklerinde toplumdaki yansıması öyle değil. İnsanların kalplerinde hakikaten bitsin bu acılar, bitsin bu şiddet, bitsin bu ölümler, barış olsun. Bu sözleri dinledik bugün burada. Ben bunu görüyorum. Ve Mağdurların, yani bu çatışmalardan ve savaştan doğrudan etkilenenlerinin kalbinde de bu özlemin olduğuna inanıyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Siyasi alanda kısa, orta, uzun vadede bir takım müzakereler yoluyla bir takım anlaşmalar yapılabilir. Hatta bir takım belki haklar da kazanılabilir. Ama bu kesinlikle ülkeye barış getirecek anlamına gelmiyor benim dünyamda. İnsanların birbirleriyle yeniden ilişkiye geçmesi lazım. Bu bölünmüşlük ve ayrışmışlık ilişkisizlik demek. Yani herkes karşı tarafa tehlikeli, yani bana her an bir tehlike gelebilir diye onu duymuş senelerce. Buradan çıkmamız gerekiyor. Onun için de konuşmaya ve dinlemeye başlamamız gerekiyor.
Bugün konuşulan dil bu bahsettiğiniz zemin oluşturmaya uygun mudur?
Bana çok uygun geldi. Ben çok duygulandım anneleri dinlemekten. Hatta evet, yani ben bugün buradaki soru, yani burayı sordunuz.
Bu genel siyasal Türkiye'deki atmosfer için.
Genel siyasi dünya, ben yaptığım iş gereği ruh ve zihin sağlığımı koruyabilmek için dünyadaki tartışmalardan elimden geldiği kadar uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü orası sürekli bölünmeyi körükleyen ya da hiçbir şey yapmıyorsa sessizlikle çaresizliği körükleyen bir ortam. Yani orası benim için çok beslenebildiğim, yaratıcılığımı geliştiren bir yer değil. Ben doğrudan doğruya insanlarla çalışmanın esas olduğunu düşünüyorum. Onun için size hani genel siyasetten çok bir şey söyleyemeyeceğim.
Bunu şu açıdan yönelteyim. Yani genel siyasal iklim içerisinde bugün bahsettiğiniz şiddetsiz iletişimi sağlama konusunda uygun bir zemin sağlanmış mıdır? Yani geçmişe oranla siz bunu ne kadar yerinde buluyorsunuz?
Şiddetsiz iletişim kurmak için zemin yaratmak lazım. Yoksa da yaratmak lazım. Ben böyle bakıyorum. Burada bir davet yapıldı. Böyle bir irade var. Bunu kutluyorum ve hani buradan hayırlara vesile olsun diyorum.
Yeni inşa ederken geçmişe bakılma ihtiyacı hissediyor. Bu toplantının aslında ana vurgularından biri de bu. Hafıza ve barış ilişkisi üzerinden kuruluyor. Geçmişle yüzleşmek neden önemlidir?
Yine ben kendimden bahsedeyim. İnsanların özlemleri farklı farklı. Her neyse o geçmiş, bugün burada, şu anda içimizde yaşayan kısmıdır. Konuşmaya başladığımız zaman geçmişi konuşuyor gibi olsak da şu an bizdeki etkilerini konuşuyor olacağız. Bunun alanı yaratılmalı. Bu beraberinde Geçmişle barışmak kelimesini söyleyeceğim. Yani geçmişimizden de barışmamız gerekiyor. Bu nasıl olur? Buna benim bir cevabım yok. Nasıl olacağı bir arada oturup birbirimizi dinlediğimiz zaman keşfedeceğimiz bir şey. Aklımızda burada hiç intikam lafı duymadım ama aklımızda işte özür dilensin, bir özür dilensin deniyor. Özür dileyecek neyse o ihtiyacın maddi temelini oluşturmak lazım. Yani ancak bu konuşma ve diyalogla olacak. Diyalog dediğimiz şeyi hepimiz ağzımıza diyaloğu kullanıyoruz ama onun ne anlama geldiğini yaşayarak görmek lazım. Ya bu yaşanarak keşfedilecek. Yaşayıp bağlantı dediğimiz şey kurulduğunda çalışmalarımızda o bağlantıdan nasıl bir belki özür dilemek değil, büyük bir yas çıkacak. Gerçekten derin bir üzüntü. Çünkü geçmişi değiştiremeyiz. Ölüleri geri getiremiyoruz. Olan zararları, yıkımları geri getiremiyoruz. Ama bunların bizim üzerimizde bugün etkisiyle ilgili çalışabiliyoruz. Ve onları belki birlikte yasını tutmak özürden çok daha derin ve kıymetli bir şey. Ve geçmişe havale edip önümüze bakabilmek.
Geride kalan 40 yıllık süreç içerisinde hepimizin kulaklarında aslında savaş ve kutuplaştırmaya dair sözcükler var. Bugün yeni inşa ederken, barışı inşa ederken yeni sözcüklere ihtiyaç var mı?
Bilemiyorum, onu konuşurken, dinlerken, bak buralarda ben geleceğe dair projeksiyon yapmayı sevmiyorum. Bir dinlemeye başlasak, mesela bugün içini, kalbini açanlar oldu ama bir tek konuştular. Onları bir ağırlayan, anlattıklarını dinleyen, o insanlara duyuldukları hissini veren bir iletişim olmadı. Yani tek tek biz sadece acıları dinledik paylaştıkları kadarıyla. Bu başlangıcı bir esas aslında iletişime geçmek ve ilişkiye geçmek ve oradan ne olacak? Orası kendi içinde geleceğe dair ne olacaksa onu besliyor. Onu önceden programlamamak benim açımdan çok önemli. Yani benim için geleceğe dair adımlar bu bir araya gelmelerde keşfedilecek, birlikte keşfedilecek.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim bana söz verdiğiniz için.